Arkadaşlar hepinize merhaba. Dediğim gibi bu kızımıza ev yapacaktım ama ben yanlışlıkla başını çekmeyi unutmuşum. Özür dilerim. Anlatayım, burası oturma odası olacak. Bu arada her odada bir video yapacağım. Burası oturma odası, eşyalarıyla birlikte yapacağım sanırım. Burası mutfak. Burası banyo. Burası banyo. Burası da böyle işte çalışma odası, giyinme odası, karışık bir şey işte anlayacağınız. Ben yanlışlıkla buraya yapmışım ama çekmeyi unutmuşum. Neyse buradan devam edelim o zaman. Şuraya tablo koyacaktım. Siz o sırada ben koyarken siz bakın arkadaşlar. Ops, yanlışlıkla geldi bu. Hemen koyalım. Hı. Şuraya küçük küçük raflar ya da bunun yerine raf koyabilirim, daha iyi olur. Çok güzel. Hı. Şuraya da şöyle bir tane ayna koyacağım. Güzel bir ayna koyayım. Güzel düzgün bir ayna istiyorum. Ne yapayım? Şunu koyayım artık arkadaşlar. Bunu mu koyacağım ya yoksa? Yok yok, bu güzel, bunu koyayım. Arkadaşlar ya da ben direkt şöyle odaları yapacağım. Burası neydi? Banyoydu. Yok. Burası mutfak. Eşyalarını sonra doldur. Ay pardon ya. Burası giyinme. Burası kitap okuma odasıydı. Şuraya hemen kitap şeylerini koyacağım. Ay. Şunlar olmaz. Bak şurada en altta bir tane var. Onu koyacağım. O çünkü hem böyle desenli desenli ve bir sürü, bakın şunu koyacağım. Şu arkaya bir perde sıkıştırtalım. Şu sarı güzel. Bir tane koymamız yeter bence. Tamam, şuraya bir tane koltuk koyacağım. Bir de masa koyacağım. Bir de masa koyacağım şöyle. Tamam, şurada raflar koyayım. Kalemlik falan koyarım bir şeyler işte buraya ben. Sonradan eşyaları bu arada arkadaşlar, eşyaları alırken biraz çekmeyeceğim. Şimdi burası neydi? Banyoydu burası, doğru.
Musluğa bakalım. Aa, bu güzelmiş. Ben bunu alacağım. Ne alalım? Bakın arkadaşlar, orada gördüğüm ayna buna tam uyar bence. O aynayı zaten bunu bıraktım. Oo, bu. Bu direkt. Bunu alacağım ben. Sonra tuvalet olarak klasik tuvalet istiyorum. Öyle süslü püslü ne ya? Bunu aldım. Çamaşır makinesi lazım. Bir de kurutma makinesi tabii. Bir dakika, tuvaleti değiştireceğim. Onun yerine daha dar bir tuvalet alalım. Bunu alalım. Ya da banyo çok büyük bence arkadaşlar. Ha, bu tam oluyormuş şu böyle. Şunu şuraya koyalım. Banyoyu. Banyoyu da öyle almayak ya. Çok şey. Azıcık küçük bir banyo alalım. Ya da onu alalım. Ne yapayım? Başka banyo yok. Ya da üf. Abi gerek yok ya. Şunlardan al işte. Ama daha. Tamam, ne yapalım artık? Şu şekilde alacağız. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Şimdi şuranın üstüne deterjan falan onları koyacağız. Aa, yok. Heh, şurada varmış. Şunu da koyalım. Şurada bir tane daha var. Dökülmüyor bunlar ama. Dökemiyoruz abi ya. Böyle bir şey var mı? Ha? Boş ver, alak bunu da. Kıyafet şeyi sonuçta. Şu tuvalet azıcık daha sıkıştı bir şey olmuyor mu ya? Pardon, yanlış şey yapmış. Şöyle olacak. Buralara raf koyacağız arkadaşlar. Raf koymayacağım. Böyle ve buraya bir tane halı koyalım. Şu halıyı koyalım. Buraya da bu halıyı koyalım. Evet arkadaşlar, ilk 3 odamız bitti. Bu odaları da artık ikinci partta yaparız. Bay bay.